Yıllar önce Bitlis'te inşaat sektöründe çıraklıktan ustalığa, şimdi ise patronluk koltuğuna oturan iş adamı Cezmi Kürüm, İzmir Bergama'da imzasını attığı özel konut projeleriyle adından söz ettiriyor.
Baba mesleği olarak devraldığı inşaat sektörüne daha küçük yaşlarda çırak olarak adım atan, bugünse patronluk koltuğuna oturan Bitlisli iş adamı Cezmi Kürüm, Kürüm Bilalcan İnşaat imzasıyla İzmir Bergama'da konut sahibi olmak isteyenlere modern yaşam alanları sunuyor. Bergama'da konut sektörüne yeni bir soluk kazandıran firma, 4 bloktan oluşan 46 dairelik yeni bir projeyi hayata geçirmeye hazırlanıyor. Sektördeki tecrübesini modern konut projeleriyle taçlandırmaya devam eden Cezmi Kürüm'le başarısının sırrını konuştuk.
Aslen Bitlisliyim. Benim asıl mesleğim kaba inşaat ustasıyım ve yani bu Bergama'ya geldiğim yıllardan beri inşaattan ilk başladığım şey usta olarak başladım ve şu anda 10-15 senedir bu işin patronunu yapıyoruz. Yani inşaat daire yapıp satıyoruz, yapsat işiyle uğraşıyoruz. Bizim şu anda bitirmiş olduğumuz 15-20 arası bitirdiğimiz bina var. Yani Bergama'da Kürüm İnşaat olarak ve şu anda bizim devam eden şu karşıda gördüğünüz işte en son yaptığımız, bitirdiğimiz şu anda arkadaşlar oturuyor ve şu anda öbür tarafta başladığımız iki tane bloğumuz var. Orada da bloğun biri bitti, biri de işte kaba inşaat, siz zaten görüntülediniz. Devam ediyoruz ve onun şeyiyle biz şu anda yeni bir proje hazırlık aşamasındayız. 46 dairelik bir proje. Allah nasip ederse bir 4 bloktan ulaşacak ve burada da bitirip insanların rahat, güvenli bir şekilde oturmasını sağlayacağız.
Sektöründe uzun yılları geride bırakan Cezmi Kürüm, edindiği tecrübeleri projelere yansıtıyor.
Bence en büyük özellik usta olarak yetişmemizdir. Yani bizim mesleğimizin olması. Yani ben şu anda herhalde bir market açsam tahmin edersem 2 ayda batırırım. Ama şu anda yani imkanlar dahilinde Bergama'yı hepsini inşaata donat derseniz herhalde yani 5 sene içinde bir tane daha Bergama yaparım yani. Bu şekilde bizim ustalarımız, ekiplerimiz yani hiçbir sıkıntımız yok. Yeter ki imkanlar dahilinde inşaatın Üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir noktası yoktur. Ben hep hayal ediyordum. Yani bir gün olursa işte böyle bir iş yaparsam acaba böyle bir şey olabilir mi? Bugün gerçekten benim için çok önemli bir şey oldu. Bizim dairelerimiz 100 metrekareden başlayarak işte 115 metrekare, 125 metrekare, 2+1 dairelerimiz var, 3+1 dairelerimiz var, 4+1 dublekslerimiz var. Yani tutun 5 kişilik aileden tutun, yani 10 kişilik aileye rahat oturabilecek dairelerimiz var. Yani bunun işte burada dubleks dediğimiz işte 2+1 aşağıda, 2 odamız yukarıda. Bu şekilde 4+1 dublekslerimiz de mevcuttur. Yani her kese ve her keseye uygun dediğimiz şekilde daireler hazırlıyoruz. Yani onun için biz burada Bergama'da her kesime hitap edebiliyoruz. Yani bütün işte Bakırçay Havzası'nda başladığımız projeleri en iyi şekilde bitirme imkanına sahibiz. Yani biz yapamayacağımız, edemeyeceğimiz işin altına girmeyiz kesinlikle. Ne yapabiliyorsak onu yapıyoruz. Binalarımızın ruhsatını alarak otoparkını vesaire yani kesinlikle göstererek bu şekilde ruhsatlarımızı alıyoruz zaten.
Şimdi Cezmi Kürüm'le birlikte dairelerin içerisini geziyoruz. Firma hayata geçirdiği tüm projelerde kullandığı ham maddeden tercih ettiği mimari konsepte kadar pek çok açıdan yaşam standartlarını yükselten konutlara imza atıyor.
Örnek olarak şu anda bir mutfaktayız. Mutfakta gördüğünüz gibi granitiyle, dolap kapaklarımızla veya malzememizle, bizim malzemelerimiz zaten akriliktir, birinci sınıftır. Kesinlikle birinci sınıf MDF'dir. MDF kullanıyoruz. Seramiğimiz olsun, penlerimiz olsun, inşaat kalitemiz olsun, asmalyon tavan yapıyoruz ve bu birçok yerde yapılmayan ses, yalıtım, dış cephe olarak da bizim zaten şu anda Bergama'da yükselmemizin en büyük nedenlerinden de budur. Yani inşaattan gelmemiz. Biz baba mesleğimizdir. Ben şahsen 12 yaşımdan beri ilkokulu bitirdikten sonra inşaat işiyle uğraştım. Yani işte Bergama'ya geldik, bir ustalık dönemimiz. Ondan sonra ki dönemlerde biz şu anda iş adamı sıfatıyla da Bergama'da inşaat yapmaya devam ediyoruz. Ve işte en son şu anda bizim şu anda konuştuğumuz yer 10 dairelik bir yer. Şu anda iki tane bloğumuz devam ediyor. Biri 9 daire, biri 8 daire ve ondan sonra da şu anda 46 dairelik bir projeyi hazırlıyoruz ve nasip olursa inşallah bir sene, 1,5 sene içinde de orayı teslim edeceğiz.
Bizim inşaatlarımızda herhangi bir şeyde sıkıntı olduğu zaman 7/24 müşterilerimiz bize ulaşabiliyor. En ufak bir sıkıntılarını kesinlikle ustalarımızı göndererek gideriyoruz. Her zaman da yaptığımız işin arkasındayız. Zaten bizim işimiz yapı denetime yani uygundur. Biz şu anda işte son 2000 yılından sonraki yapılan deprem yönetmenlerine göre yapıyoruz ve biz kesinlikle özellikle biz kaba inşaatta hiçbir şekilde demirden, betondan ödün vermiyoruz. Kesinlikle biz kendimiz inşaatçı olmamızın faydaları bunlar. Şu anda da işte yeni projemize hazırlık yapıyoruz. Devam eden inşaatlarımız var. Yani Allah herkesin yolunu açık etsin, bizimkini de.